Arkadaşlar hepsi birbirinden güzel. Hepsi renkli arkadaşlar. Çok güzeller. Acaba içlerinden ne çıkacak arkadaşlar? Acaba bu kutunun içinden ne çıkacak arkadaşlar? İçinde köpek balığıyla beraber ahtapot var arkadaşlar. Ama içinde ne çıkacağını bilmiyorum arkadaşlar. Şimdi açalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi açtık. Acaba içinden ne çıkacak arkadaşlar? Aa, arkadaşlar içinden bir kutu çıktı. Acaba bu kutunun içinden ne çıkacak? Çok merak ediyorum. Aa arkadaşlar. Aslan var arkadaşlar. Hem de üstünde kral tacı var. Çok güzel arkadaşlar. Üstünde de aslan yazıyor arkadaşlar. Şimdi bunu da açalım arkadaşlar. Arkadaşlar çok güzel şeyler çıktı. Vay canına arkadaşlar. Şimdi açıp bunu yapalım arkadaşlar. Oha. <laughs> Arkadaşlar hepsi çok güzel. Acaba bunları yapınca ne çıkacak? Hemen yapmaya başlayalım arkadaşlar. Şimdi bunu kırmızı olanı ortaya takacağız arkadaşlar. İki yerden de bastırıp takmış olacağız. Arkadaşlar gülen bir uçak çıktı karşımıza. Hem de çok güzel arkadaşlar. Acaba diğerlerinden ne çıkacak? Hemen açıp başlayalım. Bunları hemen kenara koyalım. Aa, acaba hangisini yapsam? Yine bu paketten başlayıp ne çıkacağını görelim. Arkadaşlar bunun içinden mor bir kutu çıktı. Acaba bunun da içinden ne çıkacak? Hemen açıp göstereceğim arkadaşlar. Acaba... Aa arkadaşlar deve var arkadaşlar burada. Üstünde de deve yazıyor. Şimdi bunu açıp size göstereceğim arkadaşlar.
Açtık arkadaşlar. İçinden de bir sakız çıktı arkadaşlar. Hemen bunu da açıp görelim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. İçine. Oo arkadaşlar çok güzel. Araba çıktı arkadaşlar.
Hem de rengarenk.
Hem de yeşil renkli arkadaşlar. <laughs>
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yepyeşil bir araba. Hadi sürelim. Evet, sıradaki.
Sıradaki paketimiz bu paket arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi mavi bir sürpriz yumurtamız.
Hot Wheels.
Üzerinde ne yazıyor Yusuf?
Hot Wheels yazıyor arkadaşlar.
Hadi hemen onu açalım.
Tamam arkadaşlar, hemen açıp size göstereceğim arkadaşlar.
Ben de çok merak ediyorum, acaba içinden nasıl bir şey çıkacak?
Evet arkadaşlar, hemen açıyorum arkadaşlar. Acaba içinden neler çıkacak?
Hop bakalım.
Hop. Arkadaşlar, Hot Wheels'in kendi çektiğini çıkardık. Vay canına arkadaşlar, çok güzel arabaları var. İçinden şekerler çıktı arkadaşlar. Kalpli. Hem beyaz hem de pembe bir kalp şekerler çıktı.
Aa, başka ne var Yusuf? Bakalım.
Ne varmış? Vay canına arkadaşlar, çok güzel şey var.
Gördünüz mü arkadaşlar? Kalemliğin başına takılan ne açalım Yusuf?
Acaba. Arkadaşlar şimdi bundan başlayalım arkadaşlar.
Aa, bu yeşil, evet. Evet, bunu açalım hemen Yusuf.
Tamam arkadaşlar, açıyoruz.
Evet, hemen açalım onu, çok merak ediyorum Yusuf.
Evet, şimdi açıyorum. 1, 2, 3. Vay canına arkadaşlar, içinden ata binmiş bir adam çıktı. Çok güzel.
Bakalım hemen. Aa, arkadaşlar çok güzel görünüyor değil mi? Bunu Yusuf hemen şunu şuradan çevir, bana versene. Tut ama ayağını tut, bana ver. Çevir. Ayağını tut.
Daha çevirmiyor.
Tamam. Evet arkadaşlar, bırakacağım, gidecek.
Arkadaşlar yumurtamızı çarptı.
Aa, arkadaşlar ne kadar güzel bir oyuncak. Hop, düşecek düşecek hop.
Hop, tuttum arkadaşlar.
<laughs> Evet. Şimdi diğer oyuncaklara geçelim Yusuf.
Tamam arkadaşlar.
Halen gidiyor oyuncak. Nereye gidiyorsun ya?
Hala iyi arkadaşlar bunlar ya.
Evet, oyuncağımızı hemen şöyle koyalım. Diğer hemen yumurtalara geçelim.
Şimdi şuradaki,
Evet, çok merak ediyorum. İçinden ne çıkacak?
şimdi açıyorum. Açtım.
Hop.
Oh arkadaşlar çok güzel.
Beyblade çıktı arkadaşlar.
Hepsi çok güzel arkadaşlar. Şimdi bunları çalıştıralım.
Hemen bunu da yapıyoruz.
Evet arkadaşlar.
Tak oraya Yusuf. Hemen. Evet. Getir buraya, bas hemen Yusuf.
Basıyorum. Bastım. Arkadaşlar çok güzel. Işığı yanıyor. Kıpkırmızı.
Ay, ne kadar güzel ışığı yanıyor arkadaşlar. Çok da hızlı dönüyor doğrusu. Hop, düşecek galiba. Ne kadar güzel oyuncaklar çıkıyor öyle.
Düşecek arkadaşlar. Aa arkadaşlar çok güzel. Yuvarlanıyor öyle.
Evet, bunu da hemen kenara koyup diğer yumurtalara geçelim.
Hemen kenar. Şimdi pembe olanımızdan başlayalım arkadaşlar. O da Barbie var arkadaşlar.
Ne var üstünde Yusuf?
Sarı saçlı.
Bakalım, biraz bekletelim. Aa evet arkadaşlar, Barbie. Hemen açalım içinden, acaba Barbie mi çıkacak?
Evet arkadaşlar hemen açıyoruz.
Hemen açalım Yusuf.
Tamam açıyorum. Açtım.
Ne çıktı içinden?
Arkadaşlar çok güzel şey çıktı. Barbie çıktı arkadaşlar.
Aa, bu sefer Barbie çıktı. O da herhalde yapıştırma.
Evet arkadaşlar. Aa yine şeker çıktı arkadaşlar.
Hemen onu kenara koyalım. En sonunda onu göstereceğiz Yusuf.
Evet arkadaşlar.
Başka ne var?
Vay canına. Hot Wheels'te çıkan kalbe benziyor bu arkadaşlar.
Aa, yine kalem süsü çıktı arkadaşlar. Kalemin tepesine takıyoruz. Onu da videonun sonunda göstereceğiz.
Evet arkadaşlar.
Aa, bu da Barbie sanırım, değil mi?
Evet Barbie arkadaşlar.
Evet. Onu da koyalım hemen. Diğer. Aa, bu sefer sürpriz yumurtaları açalım.
Açıyoruz arkadaşlar.
Bundan da çok güzel harika oyuncaklar çıkıyor.
Oyuncaklar çıkıyor arkadaşlar.
<gasps> Tabii üzerinde çikolata var. Onu Yusuf yiyecek şimdi. Nasıl Yusuf, güzel mi?
Çok güzel arkadaşlar.
Ha, hemen onu çikolataları hızlıca ye. Çünkü içini çok merak ediyoruz. Ne oyuncak çıkacak. Evet, şimdi oyuncağı açıyoruz. Bir de açabilirsek. Hı. Evet. Açtık oyuncağımızı ve içinden bakalım nasıl oyuncak var. O ne Yusuf?
Kamyon.
Aa, kamyon çıkmış içinden arkadaşlar. Hemen onu da yapalım.
Hemen yapıyorum. Evet arkadaşlar çok güzel bir araba çıktı karşımıza.
Bakın arkadaşlar, çok güzel görünüyor. Şöyle sürelim. Düt düt düt. Aslında bu üç tekerlekli bir küçük bir kamyona benziyor. Değişik bir şey. Evet. Sıra diğer sürpriz yumurtanın da geçelim.
Şimdi diğer
Ay.
Nilo'nun önüne gitti.
Evet, Niloya. Bu çikolatayı da Niloya yiyecek.
Evet arkadaşlar.
Hemen çikolatasını al, Nilo'nun önüne koy, o yesin orada.
Evet Niloya al ve bunu ye.
Evet arkadaşlar, sürpriz yumurtanın içinde böyle bir şey çıktı. Sanırım buraya basıyoruz, top fırlıyor böyle hop diye gidiyor. Evet, geldik sıra.
Büyük bir yumurtamıza.
Evet.
Hemen bunu açıp göstereceğim arkadaşlar.
İçinde ne var? Çok merak ediyorum. Üstünde ne var Yusuf?
Arkadaşlar boynuzlu atlar var arkadaşlar. Patlayan.
Unicorn mu var üzerinde? Getir bakalım hemen Yusuf. Evet arkadaşlar, görüyor musunuz? Unicorn var. Hemen bunu açalım, içinde ne var çok merak ediyorum. Evet arkadaşlar, yumurtayı açtık. Hemen Yusuf bize içindekilerini gösterecek.
Evet arkadaşlar.
Hemen aç Yusuf. <gasps>
Vay canına arkadaşlar, çok güzel şeyler çıktı.
Aa, bu ne acaba? Hemen bakalım. Yusuf, bunun içinde ne var? Bir bak bakalım.
Aa arkadaşlar. Hemen açıp bakacağım.
Hemen açıyoruz.
Vay canına arkadaşlar.
Boyama kitabı mı yoksa?
Evet arkadaşlar.
Aa, çok güzel. Eğlenceli şeyler var içinde arkadaşlar. Getir bakalım hemen Yusuf.
Evet arkadaşlar.
<gasps> Gördüğünüz gibi arkadaşlar, sayıları burada birleştirip bir balık yapıyoruz. Ve burada da sanırım sayıları öğrenmek için kedinin patilerini sayıyoruz. Neyse, bunu daha sonra yaparız arkadaşlar. Başka içinde ne var ne Yusuf?
Hemen bakıyorum. Ve kepçemiz var arkadaşlar.
<gasps> Harika görünüyor.
Evet arkadaşlar, çok güzel.
Vay. Aslında kendisi gibi kocaman bir kepçe.
Evet arkadaşlar, çok güzel.
Başka ne var Yusuf içinde?
Aa arkadaşlar içinden motor yapıştırması var arkadaşlar. Vay canına arkadaşlar, çok güzel.
Motor çıkartması. Harika bir yeşil renkte bir motor var. Başka ne var? Çok merak ediyorum. Hemen bakalım burada.
<gasps> Yapbozlar var arkadaşlar.
Aa, puzzle'lar var. Biz bunları birleştirelim mi arkadaşlar? Ne varmış? Bakalım. Puzzle'da bir fil var. Tam burada görünmüyor ama. Neyse. Hemen diğer oyuncaklara geçelim. Başka ne var?
Aa arkadaşlar pastel boyalar çıktı.
Aa, boyamak için. Çok güzel. Hangi renk onlar Yusuf?
Koyu yeşil,
Yeşil. Başka?
mavi
Aa, mavi. Sürpriz yumurtamızın içi bayağı bir doluymuş arkadaşlar.
ve mor. Evet arkadaşlar, şimdi içinden lollipop çıktı arkadaşlar.
Lollipop şekeri çıktı. Bakalım. Ve patlayan şeker ağızda çok güzel patlıyor bu. Ha, başka bir tane de burada sanırım. Yine yapıştırıcı.
Yapıştırıcı var arkadaşlar.
Evet, gördüğünüz gibi bitti. Kapağını getir Yusuf. Yine bunu gösterelim. Başka ne işe yaradığını. Takalım
Evet arkadaşlar. Paralarımızı biriktirmek için kumbaramız var. Ayrıca
Nereden yapıyoruz? Gördüğünüz gibi bu delikten paralarımızı biriktiriyoruz değil mi Yusuf?
evet arkadaşlar.
Ha, bizim bir de burada sakızımız var.
Hemen bir tane alıyorum arkadaşlar.
Evet, mavi bir sakızımızı alıp bakalım.
Hop. Çok güzel arkadaşlar.
Hemen biz buraları toplayalım. Çıkan oyuncakları size gösterelim. Bakalım neler çıkmış. Tekrar bakalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bütün sürpriz yumurtalarımızdan bunlar çıktı.
Evet arkadaşlar.
Hepsi birbirinden çok güzel.
Evet arkadaşlar. Yine videomuzun sonuna geldik. Daha çok bu tarz videolar istiyorsanız beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi bay bay.